Merhaba arkadaşlar. Araçlarda arka dingillerin üzerinde alışa gelmedik, bilinmedik, dikkat edilmeyen bir parça var. Bu parça tam şu oluyor işte. Bakın. Bu parçalar darbe takozu, süspansiyon takozu, yük takozu diye geçiyor. Bu normalde şöyle uzun bir parça oluyor. Şöyle uzun. Bu parçalar hafif ticari araçlarda, yük araçlarında, öyle minibüsler gibi araçlarda bu takozlar koymuşlar ki yük atıldığı zaman amortisöre vurmasın, patlatmasın, yük bu takoz taşısın diye bu makas dediğimiz arka dingilin yükünü alan bir takoz. Yük attığınız zaman bu takoz şuraya biner, buraya oturur ve amortisörünüze fazla yük binmez. Aracın yani pek alışa gelmedik, değişmeyen bir parçası. Herkesin bilmediği bir parça. Ama aslında araç için çok önemli, çok değerli bir parça oluyor bu. Bu parçaları değiştirin arkadaşlar. Fazla bir şey değil ama araç için çok önemli. Amortisör için çok yararlı. Amortisör yardımcısı bir parça oluyor bu. Şöyle uzun bir parça oluyor. Bu parçaları değiştirin. Bu parçalara dikkat edin. Hem amortisörünü patlamasın hem de <clears throat> yük attığınız zaman yük buna binsin. Makaslarınıza zarar vermesin. Amortisörlerinize zarar vermesin. Sizin de aracınız eğer hafif ticari ise kontrol edin. Bunlar bu şekilde patlaksa değiştirmenizi öneriyoruz. Dediğim gibi şöyle uzun sarı renkte bir parça oluyor. Gördüğünüz gibi paramparça olmuş. O hem sağ tarafta oluyor hem sol tarafta oluyor. Diğer parçamız da orada. Bakın, o da parçalanmış. Bu aracın yükteyken süspansiyonunu bile üstlenmektedir. Bu parçaları değiştirin. Rahat edin. Kolay gelsin. Hayırlı yolculuklar.